Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da e, geçen videomda bahsetmiştim. Bir önceki videoda çöp adamı, e, çöp adamdan figür çizimine e, ağırlık vermiştik. Sonraki videomda e, yani, yani geçenki videoda e, daire ve elipsten kullanarak eskiz almayı, figürü irdelemeyi, hareketi irge-, irdelemeyi öğrenmiştik. Şimdi e, geçen haftaki videoda söylemiştim sizlere. E, bu videoda da çöp adamı, daireyi, elipsi, hatta e, bir önceki el videosunda hafif gölgeden de, portre videosunda hafif gölgeleri, lekeleri kullanarak da e, bir formu çıkarmayı öğretmiştim. Onu da kullanarak, gölgeden de faydalanarak bütüncül bir e, geneli anlatabildiğim bir çizim çalışması yapacaktık. E, şimdi hemen başlıyorum. Tabii ki bunu gene figür üzerinden anlatacağım size. Şimdi çizimime başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle gene tekrardan ne yapıyorum? Klasik bir model oturuşu, yani sandalyede bir model oturuşu inceleyeceğiz. Hem pekiştirmiş de olacağız anlattığımız konuları. Öncelikle ne yapıyorum? Kafamı yerleştiriyorum. Bakınız gene vücudumu kollarına yönlerimi kullanıyorum. Omuz kısımlarına dairelerimi yerleştiriyorum. Leğen kemiklerinin olduğu noktaları koydum. Bakın gene çöp adam kullandım. Topumu yerleştirdim. Buraya ayağım gelecek. Ee, buraya kadar geldikten sonra mutlaka sandalyeyi düşünün arkadaşlar. Hiçbir zaman sandalyeyi modelden bağımsız düşünmeyin. Çünkü e, şimdi karşınızdaki, ben gerçi burada hayalden çiziyorum ama siz karşınızdakine, karşınızdaki modele bakarak çizim yapacağınız için bu bacağı e, ve e, leğen kemiğinin, kalçanın oturduğu kısmı, oturduğu kısmı doğru aktarabilmeniz için sandalyenin, e, bacağımızın neresinden geçtiğini, dizimizin neresinden geçtiğini, sandalyenin bacaklarının nerede bittiğini belirlemeniz lazım arkadaşlar. Asla modelden bağımsız bunu düşünemezsiniz. Veya koltukta oturuyorsa canlıdan çalıştığınız, e, çalışmada figürünüz, modeliniz koltukta oturuyorsa tabii ki koltuğun zemin sınırlarını ve e, vücuda temas ettiği noktaları özellikle belli etmek zorundasınız arkadaşlar. Bunu bağımsız kesinlikle düşünmeyin. <clears throat> Çünkü bu sizin Gözünüzle oran yap-, yaptığınız oran orantılamayı, e, ölçülerin kaymasına ve oran orantının bozulmasına sebep olur. E, bunu bundan sonraki, e, videolarımızda da sıkça benden duyacaksınız. Şimdi yapacağımız işlem neydi? Hemen sandalyemizin sınırını belirlemek. Ben gene böyle bir hayali çizdiğim için hayali bir sandalye yerleştiriyorum buraya ama sandalyenin şu arka ayaklarındaki perspektifi de unutmamak lazım. Şöyle koydum. Yani sandalyemin bacaklarını yerleştirdim. Bu bacağı gördüm. Bu bacağı biraz daha karşıdan görelim. Çünkü karşıdan görebilmemiz için bu mesafeyi ne yapmam lazım? Kısaltmam lazım. Kısalttım. Gene hemen çöp adamdan ne yaptım? Değil mi? Kemiklerimi yerleştirdim. Bacağın biraz daha geriye gittiğini düşünürsek topuk buralarda kalacak ve ayak burada sınırlı kalacak. Bu bacağı daha yandan gördüğümüz için tabii ki de daha uzun göreceğiz. Ee, şimdi bu elimizi ne yapalım? Bu elimiz de bu madem bacağımızın üstüne doğru dökülüyor. Bu elimizi de şöyle dirseğimizi koyalım. Şu şekilde elini sandalyenin kenarına koymuş olsun. Bakın şöyle zaten biraz dikkatli baktığınızda, e, figürümüzün hareketi hemen hemen ortaya çıkıyor. Ne demiştik? Bugün elips kullanacaktık. Daire kullanacaktık. Çöp adamdan çöp adam yazalım şuraya. Bir de ne demiştik? Leke, gölge. Yani bunları kullanarak bir çizim çıkaracaktık ortaya. Şimdi hemen hemen şöyle bir bakıyorum. Benim modelime ışık bir yerden geliyor olması lazım yoğunluklu bir şekilde. Ben hemen tercihimi yaptım. Işığım dedim ki benim ışığım bu yönden gelsin. Evet. Artık ben ışığımın bu yönden geldiğini bildiğim için demek ki burası yoğunluklu olarak aydınlık. Işığa ters gelen noktalarda yoğunluklu olarak ne olacak? Koyu olacak değil mi arkadaşlar? Buna dikkat edelim. Şimdi bu doğrultuda düşündüğümüzde, bunları bilerek yola çıktığımızda, şöyle düşünün. Işık buradan geliyorsa benim modelimin yüzünün bu tarafı, bu tarafı gölge olacak değil mi arkadaşlar? Kolunun bu tarafı da gölge olacak. Bedeninin bu tarafı da gölge olacak. Bu bacağının iç kısmı da gölge olacak. Çizgi atmaktan korkmayın arkadaşlar. Zamanla çizdikçe zaten çizginiz gelişeceği için estetik çizgiler zamanla gelecektir. Ee, o yüzden karalamaktan ve çizgi atmaktan asla ne yapmıyoruz? Korkmuyoruz. O zaman bu bacağın bu tarafına düşüyorsa demek ki bu bacağın da bu tarafına düşecek. Tabii ki bu baldırının bu tarafına leke düşecek. Yine tekrar bu baldırının bu tarafına leke düşecek. Bu kolunun burasına mutlaka leke düşecek.
Değil mi? Ayağının burasına leke düşecek. Ayağının iç kısmına leke düşecek. Şimdi şöyle bir baktığınızda zaten neredeyse model hacim almış gibi duruyor, değil mi? Çok da e, abartabileceği, abartacağımız veya korkacağımız bir durum yok. Şimdi artık çizgiyle biraz modelimizi inceleyelim. Bakın göz çukurlarına leke attım. Çünkü gözümüz kaşlarımızın olduğu alnımıza göre içeridedir. Dudağının lekesini belirledim. Hemen kulaklarını yerleştirdim. Neredeydi kulağımız? Portre ölçüsüne göre kaşımızla, değil mi? Burnumuzun arasındaydı. Onu koydum. Boyun kısmını inceledim. Hafif yana yatırmış gibi düşündüm kafasını. Şimdi buradan bunu ne yapacağım? Bu omuza bağlayacağım. Bakın gene dairelerden hala faydalanıyorum. Yarım daireler. Yani daire dediğimde hemen şöyle bütün düşünmeyin elips dediğimde veya daire dediğimde bütün düşünmeyin. Bazen yarım atarım. Hani buraya atarım, bu yayı çıkarayım ki buradan devam ediyormuş hissi uyandırıyorum. Ama ben buraya doğru bir yay atmış oluyorum. Yani yayı atarken de aslında daireden ya da elipsten faydalanıyorum. Bunu da unutmayın. Bedeni. Bakın çok net çizgiler atmıyorum. Daha araştırma çizgileri de götürüyorum. Net çizgileri daha sona saklıyorum. Çünkü daha hala ben e, vücudumun formunu, buradaki vücudun formunu ne yapıyorum arkadaşlar? Araştırıyorum. Sanırım bu omzum şu şekilde duracak, değil mi? Harekete göre. Çünkü burası daralacak. Çünkü benim kolum nereye gidiyor? Geriye gidiyor, değil mi arkadaşlar? Evet. Evet. Bunu da koyduk. Bakın hala daha dairelerle ya da elipslerle destekliyorum formu doğru çıkarabilmek adına.
Buradaki dizi biraz büyütmem lazım. Rakursiyi doğru verebilmem için. Buraya doğru da biraz geriye gittiği için küçültmem lazım. Bu diz biraz kısa oldu. Bunu hemen çok zor değil düzeltmem. Dizin biraz ölçüsünü oynatırım. Baldırı biraz daha içeri çekerim dengeleyerek tabii ki. Bunu koyduk. Şimdi benim artık zaten modelden hariç gördüğüm noktalar şunlar. Sandalye olarak. Şöyle sandalyenin hemen lekesini de atalım ki yere düşen mekanımız ne yapsın? Belli olsun. Artık hızlıca biraz detaylara giriyorum. Bakın önemli olan vücudun formu. Zaten vücudun formunu doğru oturtursanız üstüne kıyafetini giydirmek her zaman için kolaylaşır. Hemen diğer kolumu da yerleştireyim. Şu şekilde göreyim biraz anatomisini. Bakın çizgi atmaktan korkmuyorum. Tabii ki ilk attığınız çizgiler benim attığım gibi benim attığım çizgiler gibi çıkmayacak ama bu nedir? Resim bol tekrar, bol deneme. Bunu hiçbir zaman unutmayalım.
Burada hile yapacağım biraz. Benim amacım bu ayağı daha geriye itmek. Bu ayağın önde olduğu vurgusunu yapmak. Bunu zaten ölçü ve orantılarla belli bir oranda yaptım. Ama ben eğer şöyle yaparsam dizin gölgesini biraz daha arttırıp, yani formunu büyütüp biraz daha arttırıp bunu biraz daha şu şekilde karanlığın içine gömersem hileyle bunu ben çok rahat ne yapmış olurum? Halletmiş olurum. Bakın bacak daha geride durdu. Evet. Hemen bacağımın içini irdeliyorum. Evet arkadaşlar. Bakın ne yaptım? Bakın ne yaptım? Biraz daha detay girdim bu sefer. Adım adım farkındaysanız videolarla size adım adım sonuca ilerletmeye çalışıyorum. Ee, bu sefer biraz daha detaylı ışık, gölge, leke, çöp adam, elips, daire ve genel gözümün oran orantısına güvenerek bir ışığın bir noktadan geldiğini vurgulayarak size burada biraz daha detaylı, daha öncekilere göre biraz daha detaylı bir desen, eskiz, yani desen de diyebiliriz. Bayağı bir detaya girdik çünkü. Ee, bir çalışma size uygulayıp göstermiş oldum. Bir sonraki videoda e, figürle ilgili daha farklı bakış açılarıyla tekrar buluşacağız. Şimdiden size sağlıklı günler dilerim. Kendinize dikkat edin.